Hiç düşündün mü? Neden bazı şeyler hep seni bulur? Neden bazı duygular senden hiç gitmez? Sanki bir şeyler hep eksik. Hedeflerin var, uğraşıyorsun ama içindeki boşluk hep aynı kalıyor. Belki de hep güçlü görünmek zorunda kaldın. İçin paramparçayken bile gülümsedin. Ve hiç kimse senin aslında ne hissettiğini fark etmedi. Ama sana kim olduğunu unutturan bu sessiz mücadele belki de o kadar da kişisel değil. Belki de çok daha derin bir yerden geliyor. Senin bile unuttuğun bir yerden. Belki doğduğun aydan. Carl Jung, bilinç dışı fark edilmediği sürece hayatını yönlendirir ve sen ona kader dersin. Peki ya senin kaderin? Doğduğun anda şekillenmeye başladıysa? Bugün sana doğduğun ayın sana söylediği şeyi anlatacağım. Çünkü doğduğun ay sadece bir tarih değildir. Bir işaret taşır. Senin içindeki görünmeyen sesi temsil eder. Seni sen yapan yönleri, seni zorlayan gölgeleri ve her seferinde neden aynı duvara çarptığını fısıldar. Bazı insanlar hayat boyu bir şeylerin eksik olduğunu hisseder ama asla adını koyamaz. Bazıları ise tüm hayatını başkalarını mutlu etmeye adar ama kendi içini hiç duyamaz. Belki de senin de yıllardır içinde taşıdığın bir soru var. Ben neden böyleyim? İşte cevabı burada başlıyor. Doğduğun ay bir kapıdır. Senin öz enerjini yansıtır. Ve o enerji seni ya özgürleştirir ya da onu anlamadığın sürece seni aynı döngüde tutar. Bak, bu bir fal değil. Bu bir umut satışı da değil. Bu, kendi içini ilk kez gerçekten dinlemek için bir fırsat. Bugün, doğduğun ayın sana ne söylediğini, seni nasıl şekillendirdiğini ve en önemlisi nasıl iyileşebileceğini konuşacağız. Çünkü doğduğun ay sana yalan söylemez. O, senin kaderinin sessiz haritasıdır. Hazırsan şimdi derin bir nefes al. Çünkü birazdan anlatacaklarım sadece kulağına değil, kalbine dokunacak. Ocak ayında doğanlar. Siz sessizliğin içinde büyüyenlerdensiniz. Kimse görmezken sorumluluğu omuzlayanlar. Gürültüye değil, derinliğe çekilenlerdensiniz. Çocukken bile büyümüş gibiydiniz. Diğerleri oyun oynarken siz gözlemliyordunuz. Bir şey sizi hep içe çekti. Sanki görünmeyen bir bilgelik size miras kalmış gibi. Ama o bilgelik yalnızlıkla gelmişti. Hayat boyunca hep güçlü olmak zorunda kaldınız. Kararlarınızda nettiniz, duygularınızı bastırdınız. Kimseye yük olmadınız. Ama içinizde kimsenin bilmediği bir yorgunluk vardı.
Herkesin sırtını yasladığı duvar olmak kolay değildir. Ocak ayında doğanlar, Jung'a göre bilge arketipini taşır. Sessizliği seçerler çünkü kalabalıkta seslerini kaybederler. Disiplinli, dirençli, yapıcıdırlar. Ama aynı zamanda en büyük düşmanları kendi içleridir. Kendinize çok acımasız davrandınız değil mi? En küçük hatanızda en büyük cezayı yine siz verdiniz. Çünkü kusurlu olmanın sizi sevilmez yapacağını sandınız. Ama şunu bilmelisiniz. Kırılganlık, zayıflık değil, insanlıktır. Carl Jung der ki, kendini tanımak karanlıkta bir ışık yakmaktır. Ve senin ışığın içeride yanıyor. Sadece bir süreliğine unuttun onu. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Senin doğduğun ay, yılın başlangıcıdır. Yani her sonun içinde yeniden başlamayı bilenlerin ayı. Sen umudu taşıyorsun. Belki kendin için değilse bile, hep başkaları için. Ama artık zamanı geldi. Artık başkalarını değil, kendini de duymanın zamanı. Artık kendi iç sesine kulak vermenin, kendi yüklerini hafifletmenin zamanı. Çünkü sen sadece başkalarını ayakta tutmak için yaratılmadın. Sen kendi ruhunu da onarmayı hak ediyorsun. Ve eğer bu satırlar sana dokunduysa, bil ki yalnız değilsin. Senin gibi hisseden milyonlarca sessiz kahraman var ve bu video o sessiz kahramanların yeniden kendiyle buluşması için. Şimdi bir soru bırakıyorum sana. Sen ne zamandır sadece güçlü görünmeye çalışıyorsun? Şubat ayında doğanlar, siz bu dünyaya biraz erken gelenlerdensiniz. Zihniniz her zaman bir adım öndeydi ama kalbiniz hep bir yerlere ait olamadı. Kalabalıklar içinde yalnız hissettiniz mi? Anlatamadığınız fikirler, tanımlayamadığınız hisler oldu mu? Sanki siz konuşmadan önce kimse anlamadı ne demek istediğinizi. Çünkü siz farklıydınız ve fark edilen değil, çoğu zaman yanlış anlaşılan oldunuz. Carl Jung'a göre Şubat ayında doğanlar vizyoner arketipini taşır. Onlar sıradan olanı reddeder, yeni yollar arar, yeni diller bulur. Henüz var olmayanı düşler ve çoğu zaman yalnız yürür. Ama o yalnızlık seçim değildir her zaman. Bazen bir zorunluluktur. Çünkü sizin gördüğünüzü herkes göremez. İnsanlar hep fazla duyarlısın, fazla hayalperestsin dedi. Ama kimse anlamadı o hayallerin senin için ne kadar gerçek olduğunu. Kimse bilmedi geceleri uykularını kaçıran iç sesini. Bir şeyleri değiştirmek istedin ama nasıl yapacağını bilemedin. Ve bazen kendi farkındalığın seni yordu. Çünkü hissetmek, gerçekten hissetmek kolay değildir. Sen sadece duyan değil, duyguyu şekillendiren bir ruhsun. Senin içindeki o elektrik, evrenin seni fark ettiği ilk andan beri seninle. Ama ne zaman onu bastırdın, o zaman parçalandın. Şimdi burada sana bir şey söylemek istiyorum. Sen garip değilsin, sen farklısın. Ve farklı olmak lanet değil, bir görevin işaretidir. Senin görevin başkalarının göremediğini göstermek. Kelimelerinle, sanatınla, fikirlerinle, hissettirerek. Ama önce kendini anlaman gerekiyor. Çünkü kimse senin iç sesini senin kadar net duyamaz. Ve sen ona kulak verdiğinde, işte o zaman her şey değişir. Jung, ruh imgeyle konuşur. Senin ruhun da sana yıllardır bir şey anlatmaya çalışıyor. Şimdi artık onu duyma zamanı. Ve sana soruyorum. Sen en son ne zaman sadece kendin gibi olmaya cesaret ettin? Mart ayında doğanlar. Siz geçişin çocuklarısınız. Kışla bahar arasında doğdunuz. Soğukla sıcak, ölümle yeniden doğuş arasında. Ve bu yüzden hiçbir yere tam ait hissedemediniz. Bir yanınız geçmişe bağlı. Ama diğer yanınız hep ileri gitmek istiyor. Hayat sizi defalarca kırdı. Ama siz her seferinde yeniden yeşerdiniz. Siz yeniden doğanlar arketipini taşıyorsunuz. Carl Jung, insan ancak parçalanarak yeniden bir araya gelebilir. Siz bu parçalanmayı çok erken öğrendiniz ve kimse fark etmeden içsel bir bahar yaratmayı da. Çocukken bile derin duygular taşıdınız. Bazıları sizi fazla hassas buldu. Ama kimse sizin iç dünyanızın ne kadar geniş olduğunu göremedi. Siz sadece kendi acınızı değil, başkalarının acısını da hissettiniz. Çünkü sizin ruhunuz başkalarının göremediği yerleri görmeye çağrılmıştı. Ama bu aynı zamanda bir yük oldu. Ne zaman kendi ihtiyaçlarınızı dile getirmek isteseniz, suçlulukla karıştı. Ve sonra içinize dönmeyi öğrendiniz. Dışarıda cevap bulamayınca cevapları içeride aradınız. Ama içte ne kadar derine inerseniz o kadar yalnız kaldınız. Şimdi şunu bilmelisiniz. Siz bu dünyada yeniden başlamanın mümkün olduğunu hatırlatmak için varsınız. Ama önce kendi kalbinize yeniden inanmalısınız. Çünkü siz başkalarına umut verenlersiniz. Ama önce o umudu kendinizde tutmalısınız. Carl Jung, Mart'ı yeniden doğan ruhların zamanı olarak görürdü. Ve siz de o ruhlardan birisiniz. Şimdi sana sormak istiyorum. Kaç kez kırıldın ama kimseye belli etmeden ayağa kalktın?
Nisan'da doğanlar. Siz hayatın içinde öne atılanlardansınız. Durmayı bilmezsiniz çünkü içinizden bir güç sürekli devam et der. Carl Jung'a göre siz savaşçı arketipini taşıyorsunuz. Risk alır, başlatır, ilerlersiniz. Ama bu hareketin içinde gizli bir yalnızlık da vardır. Her şeyi halletmeye çalışırken kendinizi unuttuğunuz oldu. Yardım istemek zayıflık gibi geldi. Oysa en güçlü olan dinlenmeyi bilen kişidir. İnsanlar sizi cesur zannetti. Ama korkularınızı hiç sormadılar. Siz içten içe hep daha iyisini yapmak zorundaydınız. Çünkü durmak suç gibi geldi. Ama ruhun da bazen mola vermeye ihtiyacı vardır. Ve şimdi bilmelisiniz. Sizin enerjiniz insanlara ilham verir. Evet. Ama bu dünyada sadece ilerlemek için değil, var olmak için de geldiniz. Mayıs'ta doğanlar, siz sakinliğin, istikrarın ve güvenin temsilcisiniz. Toprak gibi sağlam ama bazen kendi duvarlarınızda kaybolmuşsunuz. Carl Jung'a göre siz inşa edenin arketipsel enerjisini taşıyorsunuz. Kurduğunuz her yapı bir sevgi göstergesidir. İlişkiler, ev, düzen ama en zorlandığınız şey değişimdir. Çünkü sizin ruhunuz güveni arar. Hayatınız boyunca başkalarına huzur vermeye çalıştınız. Ama kendi içinizde zaman zaman fırtınalar koptu ve çoğu zaman onları susturmayı seçtiniz. Çünkü yıkım sizi korkuttu. Ama şunu bilmelisiniz. Bazen büyümek için kökleri yerinden sökmek gerekir. Siz değişimden korkmadan güçlenmeyi öğreniyorsunuz. Haziran'da doğanlar, siz sorularla doğdunuz. Neden? Nasıl? Gerçek bu mu? Siz kalbinizle düşünen, aklınızla hissedenlersiniz. Carl Jung, Haziran ayını hakikat arayıcısı arketipiyle eşleştirirdi. Siz bir duvarın arkasını merak eden çocuk ruhlusunuz. Çabuk öğrenirsiniz ama kolay doymazsınız. Ve işte bu yüzden bazen kararsızlıkla boğuşursunuz. Bir yanınız ilerlemek ister. Diğeri ise hep sorgular. Ya yanlışsa? Ve bu iç çatışmalar sizi yorar. Ama şunu unutmayın. Hakikatin peşinde olanlar yalnız kalmaz. Sadece daha derin düşünür. Ve siz o derinlikte kendinizi buluyorsunuz. Ve şimdi bu yolculuğun ilk adımı burada sona eriyor. Ocaktan Haziran'a kadar her ayın taşıdığı ruhu birlikte keşfettik. Ama unutma, bu daha sadece başlangıçtı. Çünkü her insanın içinde uyanmayı bekleyen bir arketip vardır. Ve sen kendini hatırladığında hayat da sana geri dönmeye başlar. Part 2'de yılın ikinci yarısına ve ruhunun kalan parçalarına dokunacağız. Temmuz'dan Aralık'a.
Seni bekleyen derinlikler var. Eğer bir şey içinden devam et diyorsa, zaten doğru yerdesin. Bu videoyu beğendiysen kanala abone ol. Çünkü biz burada sadece içerik değil, farkındalık paylaşıyoruz. Ve şimdi senden bir şey isteyeceğim. Aşağıya sadece bir kelime yazmanı istiyorum. Bu bölümün ruhunu temsil eden kelime, yansıma. Eğer bu video sana bir şey yansıttıysa, o kelimeyi yoruma bırak. Ben okuyacağım. Çünkü bu sesi yalnız bırakmak istemiyorum.